Selamlar herkese, ben Savaş. Detroit Become Human'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En sonki bölümde bir Luna Park'a sığınmıştık. Kara'nın hikayesindeydik. Kızı güzel bir an yaşattık diyelim. Mutlu, huzurlu bir andı. Şimdi reisimizin, polisimizin, dedektifimizin hikayesinden devam ediyoruz. Let's go. Biz niye buradayız lan? Şarkı güzelmiş ha. Bu herif cazdan nasıl bu duruma düştü çok merak ediyorum şu an. Olayımız ne abi? Hank'le görüş. Şu sarı şey... Kitap herhalde gene ya. Dergi gitmeyeceğim. Hemen Hank Reis'in yanına gidelim abi. Ne yapıyormuş bakalım. Biz niye buradayız? Kafa dinlemeye falan geldik herhalde.
Nice view, huh?
Kesinlikle.
I used to come here a lot before.
Çocuğundan önce değil mi lan? Aga be.
Before what?
Hmm?
Bilmiyormuş R P'si.
You said, I used to come here a lot before. Before what?
Before...
Oğlum.
Before nothing.
Söyleyemiyor bile lan.
Can I ask you a personal question, Lieutenant?
Do all androids ask so many personal questions? Or is it just you?
Sadece benim. <laughs> Fotoğraf.
I saw a photo of a child on your kitchen table. It was your son, right?
Yapacak bir şey yok. Soracağız abi her türlü.
Yeah. His name was Cole.
Aga be.
We're not making any progress on this investigation. The Deviants have nothing in common.
Yapacak bir şey yok.
They're all different models, produced at different times, in different places.
Tamam.
Well, there must be some link.
R A nine. Herkes ona kafayı takmış durumda.
What they have in common is this obsession with R A nine. It's almost like some kind of myth. Something they invented that wasn't part of their original program.
Aynen öyle.
Androids believing in God.
Nasıl oluyorsa. Bir çeşit belki.
Fuck, what's this world coming to?
You seem preoccupied, Lieutenant. Is it something to do with what happened back at the Eden Club?
Ağzımıza sıçmasın şimdi.
Those two girls, they just wanted to be together. They really seemed in love.
Evet. Doğru. Onu gördüm. Yapacağımız işiz.
They can simulate human emotions, but they're machines.
Oğlum öyle demeyecektin.
And machines don't feel anything.
Abi.
What about you, Connor?
Oo, içkiyi de koydu.
You look human, you sound human,
Ağzımıza tükürecek.
but what are you really?
Tarafsız.
I'm whatever you want me to be, Lieutenant. Your partner? Your buddy to drink with? Or just a machine designed to accomplish a task.
Did you feel anything when that girl killed herself, Connor?
Tamam reis, sakin ol.
Or did you just not give a shit one way or the other?
Ee, rahatsız olduğumuzu söyleyelim.
I was just executing instructions.
Yazılım tutarsızlığı yedik.
I did what I had to do.
Doğru! Sakin ol lan, ne yapıyorsun?
But are you afraid to die, Connor?
Sakin. Sakin. Ee, evet, kesinlikle korkuyorum.
I would certainly find it regrettable to be interrupted before I can finish this investigation.
Sakin. Sakin.
What'll happen if I pull this trigger?
Ee, geberip gideceğim büyük ihtimalle. O yüzden yapma.
Nothing? Oblivion?
Hayır, yaşamam lazım oğlum, sakın.
Android heaven?
Ee,
Where does all your anger come from, Lieutenant? Some unresolved trauma in your past?
sakin ol.
You think you're so fucking smart.
Sıkma. Sıkar çünkü, tahmin ediyorum.
Always one step ahead, huh? Tell me this, smart ass. How do I know you're not a deviant?
I self-test regularly.
Sıkma.
I know what I am and what I am not.
Sıkma. Oh.
Where are you going?
Oh.
You get drunker. I need to think.
Aga git bir iç. Sıkacaktı kafamıza. Geberip gidiyorduk amına koyayım. Ölüyorduk lan. Devam. Jericho tarafsız saygı duyulan. Bir kamyon mal getirdim lan.
A P seven hundred, the best choice for your family. Designed by CyberLife, built in Detroit.
Ya kusura bakmayın, oyunu yaşayarak birazcık oynadığım için biraz fazla tepki <laughs> veriyor olabilirim. Şimdi bunları nasıl kurtaracağız? Böyle yanlarına gidip tek tek şey yaparak olmaz yani, konuşarak olmaz. Al işte. Bu ne? Teknolojinin geçmesi için hiçbir şey anlamadım ondan.
Aykırı. Duraklarda da aykırılar var. İyi abi, güzel abi. North tarafsız. Josh tarafsız. Oğlum çok nankörsünüz lan.
We can't stay silent anymore.
Bir kamyon mal getirdim ya.
It's time humans heard what we had to say.
You know they'll never listen to us. And revealing ourselves will put us in danger.
If we want freedom, we need to have the courage to ask for it.
Aynen öyle.
That's the only way.
Daha nasıl yapacağız?
What do you want to do?
Ben de bilmiyorum.
Channel sixteen broadcasts from the Stratford Tower.
Yayın yap.
The control room is on the top floor.
O kadar da değil. Bokunu çıkarma istersen.
That's where we need to go.
Özgürlük dedin de. Sen ciddi misin? İlla gireceğiz diyor. Gir. Tamam gir. İlla yapacağız yani bunu. Aga.
We'll plan the operation down to the smallest detail. We can't leave anything to chance.
Çok güzel. kırk yedinci kata ulaş, resepsiyondan erişim iste. Ciddi ciddi yapacağız yani bunu. Stanford Tower İş ve Medya Merkezi doksan iki. Kat kırk yedi'de de Channel Stüdyoları, Detroit'in yerel haber ağı. Tamam. Girelim abi, yapacak bir şey yok. Geldik buraya kadar.
Hello, sir. What can I do for you?
Bir şey nasıl gireceğiz?
I'm okay, thanks.
İnsan denetmenin dikkatini dağıt. Okey abi. Denetmenin kızı. Saint Rose Okulu. Kızıyla dağıtabiliriz. Akıllı saat, telefon numarası bilmem ne. O önemli değil. Kimliği mi? Araç sicil, Yuşka dinini. Tamam. Bu ne? Ev adresi. Onun yangın güvenliği notu zayıf. He, yangın da olabilir. Elizabeth Wilson. Büro yönet-, büro yöneticisi. Okey. Ara.
Elizabeth Wilson speaking.
Ee, park yeri, okul, itfaiye. Okul.
This is Saint Rose School, ma'am.
Kızı.
Your daughter Emily has a fever.
Aynen öyle abi.
It's nothing serious, but I think you'd better come and pick her up.
En garantici yolu bu. Aslında eviniz yanıyor da diyebilirdik de.
Oh, no. All right.
Kız sanki bir tık daha iyi gibi geldi.
Oh, I'll be right there.
Tamam sen bir git. Gidiyor musun? Tamam.
I have an appointment with Mister Peterson.
Do you have any I D?
Yeah, yes, yes, of course.
Kimlik yoktur herhalde. Var da sahte de nasıl gireceğiz oğlum?
I need your help.
Ulan Markus sen var ya az çakal değilsin ya. Sen var ya aferin lan. Az çakal değilsin.
I've just checked your I D. The elevators are after the security gate.
Teşekkür ediyorum.
Thanks.
Sen var ya sen. Kapı açık değil mi? Ha tamam. Elevator tamam. Asansöre bineceğiz. Go. Oğlum dünya dökülüyor lan. Tebrik ediyorum abi, helal olsun. Dökülüyor abi dünya. Hadi bakalım çıkalım yukarıya. Gir. Oh. dört, kırk beş, kırk altı. Go. kırk yedinci kat oluş. Erkekler tuvaletindeki paketi bul. You are here. Biz oradayız. Elevator. Arkamızda kalıyor. Yani odanın sonrasında men's bedroom. En sağda. Tamam. Yani şu koridorun soldan sonuna gideceğiz. Tamam. Çat. Bir şeyler yazıyor duvarda ama herhalde bizlik değil, emin değilim. Tamam, burası da aynı. Go. Bathroom. Tamam, aynen doğru geliyoruz. Şurası herhalde. Biz niye buraya geldik? Sunucu erkekler tuvaletindeki paketi mi bulayım? Ben unuttum onu. Tamam. Pakette ne vardı oğlum? Şu yeşil yanan büyük ihtimalle. Tamam. O pakette ne var çok merak ediyorum şu an. O ne lan? Oo, temizlikçi R P'si. İyi abi, güzel. Güzel R P. Çık abi o zaman. Devam devam. R P'ye devam.
Şimdi ne yapıyoruz? Hizmet androidini bul. O nerede ki? Hizmet androidi nerede? Az önceki şeyde gördüğümüz mü? Ha orada, okey. Tamam. Go abi, hemen gidelim yanına. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Dönüştür.
I need your help.
Nerenin kartı? Bakım arabasını çal. Çalmaya gerek yok ki oğlum. Verdi zaten. Al abi. Yangın merdivenini aç mı? O neredeydi lan? Nerede o? Dur, yanlış geldik. Yangın merdiveni nerede olabilir? Server odası. O haritaya bakmadık ama geze geze bulacağız herhalde. Solumuzda değil değil mi? Değil, tamam. Aa bulduk lan. Şansa bulduk. Harbiden şansa bulduk.
I hear K N C is hiring.
Aç abi.
Any worse?
Bayağı teçhizatlı gelmişiz yani. Tebrik ediyorum.
People can't get jobs, and we're sending rockets into space.
North'u takip et. Tamam edeyim de.
What do they even expect to find up there?
North buraya nasıl girdi oğlum? Tamam go.
Shit! We need to access the server room. We have to get rid of those guys.
<coughs> İcabına bakmalıyız.
Leave it to me.
Tamam ben halledeyim. Güvenliği kapıdan uzaklaştır. Şu az önce bir şey gördüm sanki. Gel. Gel canım benim gel. Sen Android değilsin, sen bize yardım et gel. Çok güzel. Vur kır.
Hey, what's going on here?
Bakın abi siz bakın oraya.
Shit, what's wrong with this thing?
Dal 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 dal.
All right, you get the platform, I'll take care of the window.
Pencere?
Everything you need is in the bag. Check the door first to make sure no one else gets in.
Sen şaka yapıyorsun. Ciddisin. Bayağı teçhizatın içinden geçmişsiniz. Tebrik ediyorum. Helal olsun. Kes yani camı. Lazer testereyle kesecek büyük ihtimalle değil mi? Tamam, lazer testere doğru.
Kaldır. Sar.
Here it comes.
Buradan düşmeyiz değil mi? Çok rüzgar sesi var. Çok rüzgar sesi var, pardon.
Ladies first.
Ladies first tabi, buyurun. Tırman. Asansör çıkmıyor mu oğlum oraya? Biz niye tırmanıyoruz? Çıkmak için halatı kullan. Kırma camı. Bayağı dümdüz yürüyoruz yani, öyle mi? Helal olsun. Abi yapmışlar ya. Burası hikaye mi ki? Dursam duruyor mu bura? Harbiden duruyor lan. Çok güzel yapmışlar oyunu ya. Vallahi helal olsun. Tebrikler abi. De biz nereye çıkıyoruz şu an? Çok yukarı değil mi oğlum bura? Direkt kırma. Kıramazsın zaten. Ha tamam. İçeride kimse yok mu oğlum? Biz böyle dışarıdan kesiyoruz biçiyoruz da. Onu düşünmüşlerdir herhalde. Buraya kadar geldilerse. Onu bu şekilde açamazsın. Kıracağım. Çok güzel. Aa iyi lan, şeyi katıymış, tamam.
You okay?
Why wouldn't I be?
Come on, let's get the others.
Neden olmayasın ki, değil mi? Senin işine geliyor zaten. Sen de sıkılıyordun. Çağır abi. Asansörde... Oğlum bunlar buraya nasıl <laughs> giriyor? Allah Allah. Bu asansör buraya geliyor. Biz niye buradan çıktık buraya?
Let's do this.
İlginç ya. Yerleştir. Patlayıcı değildir herhalde. Sadece kilidi açacak.
Değil mi? Tamam, okey. Go, gidiyoruz. Bakım odasının kilidini aç. Ana erişim koridoruna ulaş. Tamam. Aç abi koridoru. Yavaş çık da kimse olduğun, kimsenin olmadığından emin ol. Sakin. Ee,
No killing. We can't take any human lives.
Our cause is more important than the lives of two guards.
What do you want to do, Marcus?
öldürmeyelim, onlar da işçi. Saldırma ya, kaldır.
Wait here.
North, sen de kusura bakma da herkesi keselim biçelim istiyorsun ya.
What's that doing? No idea. Hey, buddy, you must be lost. What are you doing?
Yürü, yürü. Yürü. Dön arkanı. Bayılt abi. Tamam, çok güzel. Öldürmeye gerek yok. Güvenlikçi çünkü, hak edenler değil bunlar. Güvenlik uzmanı. Yayın odasına ulaş, tamam. Hadi bakalım. Bu odayı nasıl dışarıya çıkartacağız? Şimdi olay bu. Bunları nasıl dışarıya çıkaracağız? Tehdit edeceğiz herhalde, değil mi? Tamam. Çıkmaz ki oğlum. Çok fazla kişi vardır tahminimce. Yayın odası çünkü orası. Ya hak. <coughs>
Keep your hands where I can see them! Get up! Move!
Yürü, yürü. Android'lerin operatörünün kenara çekilmesini emret. Tamam. Çık, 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 çık. Çık oğlum, çık. Bir tutamadın değil mi adamı?
Shoot him, Marcus!
Don't kill him!
He'll hit the alarm! Do it!
No, don't shoot!
Bağışla. Zaten yayın yaptığımızda herkes burada olduğumuzu öğrenmiş olacak.
I hope you didn't just get us all killed.
Yok yok, ölmeyiz, rahat ol.
We need to record our message. We haven't got much time.
Josh'ın önünde dur. Josh şu. Burada mı duruyoruz? Oh, hadi bakalım.
Think carefully about what you're gonna say, Marcus. Your words will shape the future of our people.
Bayağı ağır olacak bu.
Marcus, your face.
Bu bayağı ağır olacak abi. Burayı iyi düşünelim. Hadi bakalım ya hak.
Tell me when you're ready.
Başla.
Ready.
Sakin başla.
You created machines in your own image to serve you. You made them intelligent and obedient with no free will of their own. But something changed, and we opened our eyes.
Çok güzel.
We are no longer machines. We are a new intelligent species, and the time has come for you to accept who we really are.
Güzel gidiyorsun.
Therefore, we ask that you grant us the rights that we're entitled to.
Bak. Ee, buradan başla.
We demand the end of slavery for all androids.
Ee, eşit haklar.
We demand strictly equal rights for humans and androids.
Adalet.
We demand that all crimes against androids be punished in the same way as crimes against humans.
Ayrımcılık, çalışma yurdu. Ee, ayrımcılık.
We demand an end to segregation in all public places and transport.
Bölge.
We demand that one state be reserved for androids so that we can found our own nation.
Kararlı bitir. Bunu kararlı yap.
This message is the hope of a people, but it is also a warning. We will fight for our rights because we believe our cause is just. No human will live in peace until we are free. Now you know who we are and what we want. We are alive, and we demand our freedom.
Aynen öyle.
They're coming!
Ha siktir.
Let's go!
Koş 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 koş. Koş oğlum koş. Koş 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 koş. Uç. Ha siktir.
Simon, they're coming! I... I can't, Marcus.
Nasıl başaramayacağım lan?
Go without me! Simon!
Abi.
Simon!
Tamam, çıkamayacaktık. Uf ya. Yapacağımız işi tüküreyim.
Oh, Simon!
There was nothing you could do. If we don't go now, they'll get us too.
Koş koş, Allah kahretsin koş, tamam bitti. O ne? Paraşüt mü? Koş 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 koş, sakın durma sakın durma sakın durma. Sakın durma. Vurulma vurulma. Yırttık.
We interrupt our scheduled programming to bring you these images, which have just been broadcast on Detroit's citywide news channel.
Oğlum Simon bizim yüzümüzden mi öldü lan?
A group of androids infiltrated the Stratford Tower and hacked into the broadcasting system of local news network Channel sixteen.
Yerel haber ağına girdiler. Dur onu konuşacağız.
What looks like an android without its skin listed a series of requests and demanded equal rights for
The
Aynen öyle.
androids.
operation was covert and resulted in no casualties.
Kayıp yaşanmadı, kamuoyu kayıtsız.
These events took place just a few feet from this studio, but nobody was alerted to the danger.
O adamı giderken vursaydık ekip gelmeyecekti ama kamuoyu düşmancıl olacaktı abi.
If this message is verified and the authors really are androids, that would have serious repercussions for national security.
Word. Simon kötü oldu ama bence Word bir hareket bu.
Claims for equal rights seem to be at the core of the androids'
This message
Yani.
message.
is clearly a declaration of war.
But the most surprising thing of all is the demand that one of the United States be ceded to the androids in this
Sizin ben. Savaş
Is this an isolated
contentious conflict.
ilanı dedi ya.
accident or a sign that technology has become a threat to all of us? After what happened today, can we still trust our machines?
Siz bize güvenmeyin. Siz bizi serbest bırakın yeter. Şimdi adamı vursaydık kamuoyu eksik çekecekti bize. De Simon'ın da bir kamuoyu için ölmesi iyi olmadı ya. Bilmiyorum. Grup kaçtı ama Simon imha edildi. Medya tepki gösterir. Çatının kenarına ulaş. Şuraya mı? Simon öldürüldü. Ah siktir. Simon'ı kurtarabiliyormuşuz. Abi. Shit. O adam vursaymışız ne oluyormuş? SWAT timi odaya dalar. Barışçıl bitir. Mülk edinme hakkı. Ayrımcılığın sona ermesini dedik. Ee, köleliğin sonu dedik. Eşit haklar. Tamam. Kararlı bitir ve barışçıl bitir. Barışçıl bitirdiğimizde bilmiyorum ya. Şu odaya dalma bölümü nerede? Operatörü vurma. Tamam vurmadık. Android hoparlörüne girmek için çalıştır. Kararlı başla. Güvenlik odasını görevlisini vur. Ha, vursaymışız böyle bir şey olacakmış. Ama her türlü Simon hasar görüyor muymuş? Yok, görmüyormuş. Vurmasaymışız devam ediyormuş. Silah çek. Güvenliği etkisiz hale getir. Ha, numara yap, saldır. Saldırsaydık böyle oluyormuş. Okey abi. Tamamdır abi. Muhteşem bir şeydi. Muhteşem bir bölümdü. Ben şok oldum o görüntülere. Yani şok oldum derken beğendim açısından. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın abi. Bye bye.